Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels videosuyla karşınızdayım. Happy Wheels'ı ilk bölümü ve daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha çok istiyorsanız hemen aşağıdan videoda
Hemen aşağıdan videoyu durdurarak like atabilirsiniz. Çünkü bunun daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ve bunun serisini böyle uzatmamı istiyorsanız
işte ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
videoyu durdurup like atın, kanala abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve he, bir de şunu söylemeyi unuttum. Hemen aşağıya koyarım. Instagram ve TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Instagram hesabım Umut Güler kırk bir yirmi beş, TikTok hesabım ise Umut Juan sıfır yedi. Tekrar söylüyorum. Instagram hesabım, Instagram hesabım Umut Güler kırk bir yirmi beş, TikTok hesabım ise Umut Juan sıfır yedi, takip edebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve izninizle de videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Şimdi şöyle hemen altıncı bölümden ge- geçiyorum. Bu bölüm biraz kolay ama tabi biraz zorlaştırmışlar burada. Ben bunu eskiden oynamıştım ve bunu e, güncelleme getirdiler bunu arkadaşlar. Mesela bu. Son son son. Tamam. Sesleri kapadım. Seslere gerek yok. Ya da dur. Ses açalım ya. Sessiz de olmaz ki abi ya. Değil mi? Biraz ses olması gerekiyor oyunda. Şuna tıkladım. Şuna tıkladım. Ee, sound dedim. Hayır dedim. Dur, ses fazla deme ya. Sesi fazla açtık. Şöyle hemen. High, low. Dur. Tekrar bir güncelleyelim. Heh. Ha, tamam. Şimdi hazırım. Şimdi düzgünce oynayabilirim.
A few moments later.
E, ölüp duruyorum ben ama dur dur.
Şimdi burada bir asansör olacaktı. Eğer değiştirmediseler yani burada asansör değiştirmemişler. Burada burası ölüm. Buraya geçmeyin diyor. <clears throat> Hayır be. Öf öldük be. Dur. Öf ya değiştireceğim. Bu nedir arkadaşım? Şimdi hide dedim arkadaşlar. Şu şekil hemen geri geldim. Tabii ki de kastı. yedinci bölümdeyim. yedi böyle. Tabii ben sekizi oynamak istiyorum. Ve sekiz şöyle bir şey. High'den low'a geçirelim. Şöyle low. Oyun hızlandırıldı mı? Bu ne? Çünkü oyun çok şu an çok hızlı. Valla oyunu şu şekilde bitirirsem gerçekten çok güzel olur be. Tabi bitiremeyeceğim. Boşu boşuna oyunun bu şekilde bitireyim demeyeyim. Burası ölümdü. Evet ölümdü o. Ee, göstermek için size şey yaptım. TikTok reklamı. Şu dokuza geçelim şimdi. Aynen dokuz güzel. Şu şekilde uçacağız ve hızlanacağız. Tabii ki çok hızlanmayalım. Hızlanırsa kafa kopabilir. Aynen. Bu şekil aslında dümdüz devam edecek. Ben öldüm. Yemek sepeti reklamı buradan. Peki, şimdi bu zıplatıyor doğru hatırlıyorsam. Tamam kopma. Elini başını götünü ayran yiyor. Lan. Dede. Ayağını geri geri yapıyorsun da tekerleğe girecek. Engelli tekerleğine. Ya bir insanın böyle te şey olur mu? Ben ya abi ama şu bombalar niye geliyor? Bak bomba patlıyor. Bu ne abi? Nasıl bir bölüm bu ya? Ona geç.
<clears throat> on bir. Ha, bu bölümü geçeceğimi düşünüyorum. Şu şekil güncelledim. Yani oyunda çok kasma oluyor şu anda. Tabii zaten öleceğiz. Sizler de o kasmayı zaten şu anda görüyorsunuz. on bire tekrar gir. Aha. Kasma düzeldi. Lak diye düştük. Şimdi buradan yavaş gitmemiz gerekiyor. Ben burayı hatırlıyorum. Şuradan düşeceğiz. Şimdi bu aradan düşeceğiz. Düşsene çocuğum. Buradan dikkatli düşmemiz lazım. Dikenlere girme. Tamam, güzel. Yavaş bir şekilde bu buraya gitmeyeceğiz. Gülücüye gitmeyeceğiz. Bu kandırma. Geri gitmemiz lazım. Bak burası kolay. Tamam, burada bir şaşırtıcı var. Gülücük demek hani iyi demek ama normalde şaşırtıyor bizi. Kandırıyor yani. Gaza basıyoruz ve bu şekilde gitmemiz gerekiyor. Tamam. Bekle, yavaş yavaş. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Ölmek istemiyorum. Çünkü. Hayır. Hayır. Hayır olan reklam. Ya artık şu bir tane bölüm geçmek istiyorum ya. Dur, dur şöyle yapayım. Ben şunun yarısına geleyim. Tekrar açarım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, burayı da şu şekil geçiyoruz.
Allah girdi. Ya daha çok girme. Dur, burayı kapat. Kapat, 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 kapat. Burası on ikide on üçe geçelim arkadaşlar. Bir tane görev yapmak istiyorum. Dur. Quit. Burası zor. Tamam, burayı geçeceğim. Geçeceğim. İkiye geçelim. İkide ne vardı? Hangisiyle oynayacağımıza karar veririm. Aynen, ben bunu bu, bu, bu şey, bununla bitirmiştim. Tamam, hatırladım. Tamam, bu bölümü geçeceğiz be kankiler. Ve bitirdik. İlk victory'mizi aldık arkadaşlar. İlk victory. Victory. Tamam. Tamam, bu bizi geri götürüyor. Dikkatli ol. Yoksa götümüzü öpürüyor. Kırıyoruz. Yavaş bir şekilde. Şunu kır. Aynen, düşür. Dur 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 lan. Hızlandırıcı girecektim. Kesin ölüm yeri var burada. Durmuyor ki adam.
Ya bura değil, bura ölüm yeri, bizi kandırıyor. Düşür bizi, düşür.
The next day.
Ya beni ölüme götürüyor, geri de döndüğü yok. Ha git buraya, hadi gel gidelim. Ölüm yeri olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Şimdi dur. Burayı da bitiremezsem, ölürsem videoyu bitirelim arkadaşlar. Ölme, ölmeyelim. Çünkü hemen videoyu bitirmek istemiyorum. Bunu belki biraz uzun tutabiliriz de. Ha, aynen. Döndür bizi, döndür. Victor'umuz geliyor mu? Gelmiyor. Quit dedim, geri geldim ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım Umarım da arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip beğendiyseniz kanala kanal diyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz de aşağı butonlardan kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar aşağıya bırakırım. Ee, bırakamazsam da aşağıda linkleri var zaten Instagram ve TikTok'un. Ama ben gene de ne olur ne olmaz aşağıya şuraya koyacağım ve aşağıda linkte de bulabilirsiniz, tıklayarak takip edebilirsiniz beni Instagram ve TikTok'tan. Instagram Umut Güler kırk yirmi beş, TikTok hesabımsa Umut Juan sıfır yedi. Aşağıdan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ne yapın? Burada bir bir tane video var. Bunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada bir tane video var, izleyebilirsiniz. Ekran karardıktan sonra gereken bir video izleyin. Şuradan da kanala abone olursunuz. Şurada köşede, şurada bir yerde video ab abone ol butonu var. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.